Trabzonspor kazandı. Tarık Üstün dakika skorda siz de yorumladığınız İbrahim Kırkayak'la birlikte bu mücadeleyi. Transfer haberleri de vardı. Keyifliydi. Biz iki maçı izlerken bir taraftan da Spey Bodrum Göztepe maçında hiçbir şey olmayınca döndük, sizi izlemeye başladık.
Teşekkürler İlker.
Arda Ünyay transferi konusu.
<laughs>
Spey Bodrum Göztepe mücadelesiyle ilgili de teessüflerimi bildiriyorum <laughs> iki takıma diyelim ve geçelim bu maçla ilgili yorumuna.
Ya başlarken zaten dakika skora ben çok gollü bir maç olacağını bekliyorum dedim. Maçın 1-0 biteceğini nereden bileyim ben yani bu kadar çok gol kaçacağını, penaltının kaçacağını. Hakikaten son ya sezonun en flash takımlarından bir tanesiyle Eyüpspor'u kastediyorum. Toparlanma yolunda hızla giden Trabzonspor'un maçında ofansif bir takım. İşte golleri atmaya başladılar yavaş yavaş. Böyle bir takımdan da bekliyorsun. Defansif zaafları olan iki takım aynı zamanda. Goller gelmedi. Maçın ilk yarısında Eyüpspor çok iyi başladı. Bir 10-15 dakika kadar iyi başladı. Sonra maç dengeye geldi. O arada penaltı kaçtı. 3 tane pozisyon kaçtı Eyüpspor'un. Tabii ki Trabzonspor'un da uzaktan attığı şutlar vardı Edin Visca ile özellikle. Ama maçın ikinci yarısında Şenol Hoca'nın yapmış olduğu oyuncu değişiklikleri biraz oyunu dengeledi. Biraz daha itti şeyi. Eyüpspor'u kendi kalesine doğru biraz daha yasladı. O şöyle bir yorum yaptığımı hatırlıyorum orada. Dedim ki ya bu yaslaması, hocanın önde baskı yapması ya da Trabzonspor'un öne çıkması iyi mi kötü mü? İki türlü düşündüm. Bir tanesinde yeni giren oyuncular ve becerili oyuncular ki Muhammed Çam girdi, Ozan girdi. Zaten nwakaeme var, Edin Visca var, önde Banza var. Böyle yakalamışken gol bulabilirler ama golü bulamazlarsa Türkiye'deki en iyi kontratağa çıkan oyuncular da Eyüpspor takımında var değil mi hocam? Emre Mor gibi, Thiam gibi oyuncular, Ampem gibi oyuncular var. Acaba bu iki testiden hangisi kırılacak bu anlamda? Hani futbol tabiriyle söylüyorum. Trabzonspor golü buldu. Güzel de bir gol buldu. Onun üstüne yine gol pozisyonları oldu. Gidip gelen bir maç oldu. Eyüpspor mağlubiyeti hak etmedi, öyle söyleyeyim. Deyip bir şeye dikkat çekeceğim.
Bazı pozisyonları birazdan değerlendiririz.
Hemen önden bir fragman vereyim onunla alakalı.
Bünyamin Hocam,
Hiç stoperle bek arası falan demeyeceğim. Onlar da var ama orta sahadan santrafor mevkiine yapılan koşuların ne kadar kıymetli olduğunu bir kere daha göreceğiz bugün.
evet, Lundstram'ın attığı golde de bu var.
Lundstram'da var, Tayfur'un kaçırdığı goller de var. Dün Szymański'nin attığı gol de vardı. Szymański ki iki orta sahadan biri olarak oynuyordu. Çok kıymetli bu koşular. Hep söylüyoruz söylüyoruz, havada kalmasın. Bugün 3 tane örneği var o yüzden.
Tamam, o örneği birazdan ekrana getiririz. Bünyamin Hocam, savunmada da sıkıntılı iki takımın mücadelesiydi cümlesi Tarık Üstün'den geldi. Ama bu maçları izlemeyen birine skorları gösterseler şöyle.
Deseler ki Eyüp son 3 maç 3-0, 1-0, 1-0 kazandı. Gol yemedi. Trabzonspor 4-0, 5-0, 0-0, 1-0 gol yemedi. Bugün 1-0 da 3 maçtır gol yemedi. Gol yemeyen iki takımın, 3 maçtır gol yemeyen iki takımın mücadelesiydi aynı zamanda bu karşılaşma. Dese.
Doğru. Ama şu var. İki tane de ligin bana göre performansı en yüksek kalecileri var. Yani bugün yine Uğurcan'ın, Berke'nin iyi müdahaleleri, iyi pozisyon almaları var. Bunun yanında da iki takımın gollük pozisyonlardaki beceriksizlikleri de var. Yani kaleyi bulamadılar. Mesela Lundstram gol attı ama daha önce de gol atabilirdi. Eyüpspor daha önce de gol atabilirdi. Zaten penaltıyı kaçırdı. Yani iki takım da şimdi hakikaten teşekkür ediyorum ben iki takıma da. Niye? Şimdi bak Bodrum maçı. Bakıyorsun toplam ceza sahası içerisine girme sayısı 20'yi buluyor. İki takımın. Burada 50. Yani siz ne kadar ceza sahası içerisine girerseniz pozisyon bulursunuz. Maçta keyifli hale gelir. Önemli olan bu. Ha golü atamadın mı? Atamadın. Ama ne diyorum? İki tane çok formda kaleci var.
Tabii.
Ve Eyüpspor'da da son haftalardaki golün daha azalmasının sebeplerinden bir tanesi Ahmet Kutucu. Diğeri de Halil. Sakat mıydı Halil?
Halil de yoktu.
Halil de yoktu. Yani ön tarafta çok çok iyi iki oyuncudan eksik oynadı hoca. Şimdi Tayfur'un girdiği pozisyona Ahmet girse veya
Umut girse hocam.
Umut girse yani çok farklı şeyler olabilirdi. Ama ben gene de iki takıma teşekkür ediyorum. Keyifli bir mücadele sundular. Öyle ya da böyle.
Trabzonspor Eyüpspor maçı sonrası John Lundstram önemli açıklamalarda bulundu. İşte Lundstram'ın açıklamaları. Takımıma katkıda bulunduğum ve galibiyet için çok mutluyum. İyi bir takımla oynayacağımızı biliyorduk ve ona göre hazırlandık. İç sahadaki oyunumuz bizim önemli güçlerimizden birisi, bunu gösterdik ve kazandık. İki tane önemli fırsatı değerlendiremedim. Sonrasında gol atabilmek ve takımın gösterdiği performans beni ayrıca mutlu ediyor, dedi. Kaptan Uğurcan Çakır Eyüpspor maçı sonrası çarpıcı açıklamalarda bulundu. İşte Uğurcan'ın açıklamaları. Çok önemli bir maçtı bizim için. İlk 5'e girmeyi hedefliyoruz, Eyüp de ilk 5 için rakiplerimizden birisi. Kazanmak istiyorduk ve bunu başardık. İki takım da çok iyi mücadele etti, biz hedefimiz için çalışacağız. Kendi adıma mutluyum, çok çalışıyorum. En iyi performansımı vermeye çalışıyorum. Herkes çok iyi mücadele ediyor, antrenmanlarda takımı görüyorum. Biraz özgüven sorunu, adaptasyon sorunu oldu ilk başta. Bizim için bu sezonun önemli sorunlarından birisi çok fazla arkadaşımızın takıma katılmasıydı.
Yeniden baba olmak çok güzel bir duygu. Açıklanacak bir duygu değil. Allah isteyen herkese versin. Allah onlara sağlık versin, dedi. Trabzonspor'dan scout transferi, savunmaya gençlik aşısı. Trabzonspor, devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Savunma hattına bir takviye yapmayı planlayan Bordo Mavililer, uzun vadeli bir yatırım olarak genç yeteneklere yöneliyor. Son olarak Fransız ekibi Metz'te forma giyen 20 yaşındaki stoper Sadibou Sané'nin Trabzonspor'un radarında olduğu iddia edildi. Bu transferin gerçekleşmesi halinde, Karadeniz ekibi hem bugünü hem de geleceği düşünerek savunma hattına önemli bir katkı sağlayabilir. İşte bu sürpriz transferle ilgili tüm detaylar. Sadibou Sane kimdir? Futbol kariyerine Fransa'da başlayan Senegalli stoper Sadibou Sane, genç yaşına rağmen gösterdiği performansla dikkat çekiyor. 20 yaşında olmasına rağmen Metz formasıyla Lig 2'de 16 maça çıkan genç futbolcu, stoper mevkiinin yanı sıra sağ bekte de oynayabilme yeteneğiyle ön plana çıkıyor. Fiziksel gücü, hava toplarındaki hakimiyeti ve oyun kurma becerisiyle savunmanın merkezinde güven veren bir isim olarak gösteriliyor. Trabzonspor, son yıllarda yaptığı transfer hamleleriyle genç yetenekleri bünyesine katarak uzun vadeli başarı hedefleyen bir kulüp olarak öne çıkıyor. Bordo Mavililer, Avrupa'nın çeşitli liglerinde forma giyen genç futbolcuları takip ederek geleceğe yönelik adımlar atmaya devam ediyor. Özellikle savunma hattında yaşanan bazı eksiklikler nedeniyle bu bölgeye takviye yapmayı planlayan Trabzonspor'un, Metz'te forma giyen Sadibou Sané'yi listesine alması sürpriz değil. Teknik direktör Şenol Güneş'in sistemine uygun bir oyuncu olan Sadibou Sane, hem stoperde hem de sağ bekte oynayabilmesi nedeniyle takıma esneklik kazandırabilir. Trabzonspor'un mevcut savunma hattında zaman zaman yaşanan sakatlıklar ve performans düşüklükleri göz önünde bulundurulduğunda, genç futbolcunun kadroya dahil edilmesi önemli bir alternatif yaratacaktır. Senegalli genç yetenek Sadibou Sane, Metz ile 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan bir oyuncu. Bu durum, transfer sürecinin kolay olmayacağını gösteriyor. Metz, potansiyelli bir oyuncusunu düşük bir bedelle bırakmak istemeyecektir. Ancak Trabzonspor'un genç yetenekler üzerine yaptığı yatırımlar ve oyuncuya sunabileceği süre garantisi, transfer sürecinde belirleyici bir faktör olabilir. Trabzonspor'un scout ekibi, genç futbolcuları keşfetmek konusunda oldukça başarılı işler çıkarıyor. Sadibou Sane de uzun vadede kulübün önemli bir parçası haline gelebilecek potansiyele sahip. Stoper mevkiinde forma giyebildiği gibi sağ bek olarak da oynayabilen Sane, teknik direktör Şenol Güneş'e taktiksel esneklik sunabilir. 1 metre 87 santim boyundaki Senegalli oyuncu, hava toplarında oldukça etkili ve fiziksel mücadelelerde üstünlük sağlayabiliyor. Trabzonspor, son yıllarda yaş ortalaması düşük, dinamik bir kadro oluşturmayı hedefliyor. Sadibou Sane gibi genç ve gelişime açık bir oyuncunun transferi, bu planlamaya tam olarak uyuyor.
Trabzonspor, son yıllarda yaptığı transferlerle büyük bir değişim sürecine girdi. Avrupa liglerinde forma giyen ve potansiyeli yüksek futbolcuları keşfetmeye odaklanan kulüp, bu stratejisini devam ettirerek genç oyuncuları bünyesine katıyor. Sadibou Sane gibi yetenekli bir futbolcunun transferi, hem bugüne hem de geleceğe yönelik bir hamle olacak. Bordo Mavililer, finansal dengeleri koruyarak genç oyuncuları uygun maliyetlerle kadroya katmak istiyor. Metz ile yapılacak pazarlıklarda bonservis bedeli önemli bir rol oynayacak. Ancak Trabzonspor'un son yıllarda Avrupa'daki genç futbolculara sunduğu gelişim ortamı, transferde avantaj sağlayabilir. Trabzonspor'un scout transferi olarak gündemine aldığı Sadibou Sane, genç yaşına rağmen savunmada gösterdiği performansla dikkat çeken bir isim. Hem stoperde hem de sağ bekte oynayabilmesi nedeniyle takıma büyük katkı sağlayabilir. Trabzonspor'un genç oyunculara verdiği önem ve sunduğu gelişim fırsatları göz önüne alındığında, Sadibou Sane transferi uzun vadede kazançlı bir hamle olabilir. Transferin gerçekleşmesi için Metz ile yapılacak görüşmelerin nasıl sonuçlanacağı merakla beklenirken, Bordo Mavili taraftarlar bu genç yeteneğin takıma katılıp katılmayacağını yakından takip ediyor. Trabzonspor'un, Sadibou Sane'yi kadrosuna katması halinde, savunma hattına hem dinamizm hem de uzun vadeli bir kalite ekleyeceği kesin. 2004 doğumlu genç oyuncu Sadibou Sane'nin güncel piyasa değeri 1.500.000 euro olarak gözüküyor.